Merhaba arkadaşlar, yine doğadayız. Bugün e, Laz yavşanı veya Çin pelin otu denilen bir bitkiyi sizlere tanıtacağız. Arkadaşlar, bitkimiz doğada yabani olarak yetişiyor. Doğal ortamlarda daha çok e, duvar diplerinde, kaldırım kenarlıklarında ve yine yol kenarlarında kendiliğinden yetişen bir bitki. Bitki yaklaşık olarak e, elli ile yüz santimetre arasında boylanabiliyor. Yaprakları ince, uzun yapıda ve bu bitkinin en önemli özelliği çok yoğun ve hoş bir aromaya, kokuya sahip olması. Bu şekliyle bitki e, kullanılmakta. Bitkinin arkadaşlar yenilebilir olduğunu söyleyebiliriz. E, yaprakları şu şekilde toplandıktan sonra doğranarak salatalara aroma katmak üzere kullanılır. Gerçekten e, çok güzel bir aromaya sahip. Bununla birlikte et yemeklerinde çeşni olarak da kullanılıyor. Acı yavşan bitkisi doğadan toplandıktan sonra kurutulur ve yaklaşık bir yemek kaşığı bir bardak kaynamış suda bekletilerek bir şifalı suyu, çayı da elde edilebilir. Hem aroması güzel, içimi gerçekten hoş olan bir çay, hem de şifalı, e, sağlık açısından faydalı yönleri mevcut. Neye faydalı? Mide rahatsızlıklarına karşı çok etkili arkadaşlar. Bunun e, taze olarak salatalarda yenmesi veya çay yapılarak tüketilmesi mide rahatsızlıklarını, sindirim sistemi sorunlarını, yine midede oluşan gazı gidermede ve ağrıları hafifletmede çok faydalı. Bu yönde özellikle Anadolu'da çokça kullanıldığını biliyoruz. Laz e, yavşanı dediğimiz veya Çin pelinotu dediğimiz bitki. Bu arada bitkinin e, bilimsel ismi de Artemisia verlotorium olarak geçiyor. Bu şekilde bitkiyi doğada e, tanıyabiliriz. Arkadaşlar yine bitkinin kurutularak yapılan e, şifalı çayı e, hemoroid tedavisine karşı da içten etkili olduğunu biliyoruz. Yani içildiğinde e, iç taraftan itibaren hemoroid e, sıkıntısına karşı da fayda sağlandığı biliniyor. İşte arkadaşlar sonbaharda çıkmaya başlayan, yazın Ağustos'tan Eylül ayına kadar da çiçek açan bu Laz yavşanı, bir yavşan türü, pelin türü. Bunu bu şekilde alıp salatalarınızda kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ezerek lapa haline getirip bir çeşni şeklinde et yemeklerine de çok güzel, tıpkı defne yaprağı gibi güzel, hoş bir aroma ve tat verdiğini söylemek isteriz. İşte bu bitki doğada bu haliyle sizlere tanıtmak istedik. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz.